Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim, tablodan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım. dokuz koşulu zor bir programım var. En azından çalışması ciddi anlamda zor. Yordu beni bayağı. Umarım emeklerimizin karşılığını da alırız. Bu programlara harcadığımız emeğin karşılığı gelir. Güzel atlar var. Önereceğim şartlar var. Orada dikkat etmenizi isteyeceğim atlar da var. Yani bundan sonrası tabii size kalacak kurgu olayları. Benden tamamen farklı kurgular. Ee, ben de beceremiyorum. Yani kurgu yapmayı inanın ben de beceremiyorum. Şansa ihtiyaç duyuyor, duyuyorum sürekli olarak. Yetmiyor. Bilgi yetmiyor. Yani sadece e, derleyip toparlamak da yetmiyor. Örneğin birinci koşu maiden. Her şey olur. Nokta. Olması gereken yedi nolu safkanın iyi koşmasını ve maiden'a veda etmesini bekliyorum. Onlar da ister ve çıkarlar ise, lütfederlerse. yedi lütfetmezse, bu cümleyi ısrarla kurarım çünkü bu tip yarışlarda. bir, on ve yarışın A G F'si dört. Bu atlar dönen atlar arkadaşlar. Biri görüyorsunuz yukarıda çatır çatır döndü. Ben gene işaretini yapayım. Çünkü arkadaşlar döndükten, parayı topladıktan sonra aprantilerle maiden çıkıyorlar. Bugün İzmir'de ilk ayakta olduğu gibi net örneğidir. Kimse geçmez bu atı beklerler örneğin. yedi çıkmazsa kazancı grubun en yüksek atı olan kazanç olarak kalitesi değil, bir lütfederlerse çıkarlar. Yoksa üç sekiz gibi yeni koşan atlardan sürpriz yarış gelir, onlar ganyan oluyorlar. yedi bir, üç sekiz ve diğer atlar tabii. Olmazlar olur. Yani olmazlar olur. Bu gruptan beklemiyorum ama bu maiden'lar genel anlamda böyle. İkinci koşu şart üç dişi bir zor yarışta burasıdır. Hadi yukarıda üç dört attan önerdiğim atlardan biri geldi. Burası bu kez de tehlikeye biniyor. beşin A G F'si çok fazla arkadaşlar. Kazanır mı? Tabii ki ama Toto'dan gitti sanırım. Hani öyle yüzde elli yedilik bir at kesinlikle değil bu grupta. yedi ve üçün yanında beş olmaz yani. Ada kızı ikisinin de arası var bakın, yedinin de üçün de. Herhangi birisi düzeldiyse şayet net kazanırlar. yedi ve üç. İkisi de eksik koşar, enseye basar. O zaman diğer gruba gelirim. beşe bu kez yeni maiden atı var. altı.
Rakip iki arkasından gelmişti. dört, bir hatta dokuza kadar gider bu dişi yarışı. Bütçeniz oranında at yazmanızı tavsiye ederim. Seçim yapmanızı. Ben burayı bu şekilde aktarayım. yedi ve üç, üç, yedi, yedi, üç mutlaka kuponlarda olsun derim. üç özellikle yarışta gösterdiler. Tekrar araya girdi. Grubun en kaliteli atı para kazanamadı çünkü. Biraz hazırsa, bakın biraz, çok değil. Biraz hazırsa güle oynaya kazanır. üç. Hazır değilse basar enseye, sonuncu olur. Ada kızı. Üçüncü koşu şart beş dişi. Burada da Altınoğlu Safkan. Bu da yüksek A G F. K V yedide ikiye yarış bırakmışlardı. altı ikinci oldu oradan yarışta. Ona rağmen burada ikiye rağmen A G F. Güzel A G F aldı. Kazanabilir, itirazım yok. Beni de favori ama ciddi bir rakip gördüm. dört sürpriz koşarı üç. Marvel'in biraz bin dört yüzde daha iyi koşacak bu at. Sürprize imzayı atabilir. Bakın burası da dişi yarışı. Birinci altılı, ikinci altılı da zor. Birinci altılılar da zor gidiyor. Hani altı geldi kenara koyduk cepte de diyelim. Gelmesini de isterim. Ancak dediğim gibi dört ve üç öncelikle yazılması gerekir at yazacak arkadaşlara. Sonra iki bir. Hala şansları var. Geri plandalar bende. O yüzden direkt önermek istemedim. Olmaz diyemem. Yani beşe iki tane maiden atı beşe beşte bu kadar olmaz. Şartlı olmaz. Dördüncü koşu altılı başlangıcı, ikinci altılı handikap on beş handikap iki. Bir nolu Gideros. Bundan başlayayım. Bu şekilde Kaysbert iki tane safkan var aynı şekilde. Bir Gideros, hemen birini de göstereyim. Bir Dündarzade. Buraya geldiğimde de açıklayacağım bunları. Şimdi Gideros'u tek atacak arkadaşlara, bu A G F'yi atacak arkadaşlara itiraz etmem, şarta uymuyor arkadaşlar. Handikap ikide kazancı yüksek safkan kilo aldı, dişi at. Hani dezavantajları Kaysbert, at kısa vade yedi üçüncüsü. Şartlı at yani. Handikap atı değil bir. Bu grubun atı değil zaten Kaysbert. Ancak ilgilileri, Cemşit Yılmaz sahibi gözüküyor. İlgilileri getiriyorlar. Yazıyorlar ki A G F çıkar bu tip atlar. Yarışa bakıyorsunuz gelecek. Yani arkalarda geliyor ama bir yere kadar geliyor. Yazılır ama tek atılmaz bu tip atlar. Bir ne olursa atlar. O zaman kim gelecek yerine? Dörde dikkat edelim. Sürprize çıktı Sağdır Ateşi. Bende favori koşuyor. Dört mutlak kuponlarda olsun derim. A G F'leri doğru altı ve iki birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. İyi koşuyorlar. Sürprizde beş Alavara. Bu da anneden Kaysbert. Grubun kaliteli atıdır. beş İstanbul'dan geliyor. Sürpriz koşar. on üç Maiden çıkışı iyiydi. Kilo verdi. Şartın kısmen atı göze batan.
Yani çok sürprizde on iki gibi değişik atlar isteyen arkadaşlara. Ancak ilk ayakta birin yanına at yazmanızı ısrarla öneririm. Bir kazanır mı? Buna arkadaşlar altmış beş kilo verin Gideros'a. Bunu da açıklayayım. Gideros altmış beş kilo ile de bu kalan Arap atlarını geçer. Kaysbert. Kaysbert olduğu için atın adı önemli değil artık. Ancak şartın tersinde duruyor. Tek önermiyorum. Beşinci koşu handikap on beş, handikap iki. Burada iki safkan ön planda. Bir de sürpriz atım var. sekiz Arte Junior. Bu ata dikkat edelim. İstanbul'dan geliyor. Kumda ya da Kocaeli kumunda, biraz sentetiğe yakın Kocaeli kumunda e, yadırgamadığı takdirde kazanıra girer. Çok da güzel sürprizini yapar gelir. Bakırcı geçen hafta kazandı. Kazanırken çok öyle amşam değildi ama gene kazanabileceği bir grup. Takılıcı at sekiz. İstanbul'dan gelen altı ve on iki örneğin sürpriz atlar. on bir yeriniz varsa ihmal etmeyin. Son nokta yarış gösteriliyor. Yani bu da iyi koşar. Yukarıda kilo almış atlardan Silistre üç, on iki, altı bunlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. sekiz kazanmasını beklediğim safkan, on üç rakip, sekiz eksik koşar ise Bakırcı gene iyi yerlerde bitirecektir. Ve bu iki atın yanında on biri sürpriz at olarak öneririm. Bu grupta hala kalitede kalan safkanı. Yani tabii kestiremediğim, ne koşacağını bilemediğim ama koşarsa iyi yerlerde olacak bir on bir duruyor karşımda. Tabii diğer gruptan inandığınız var ise eklemeyi gene size bırakırım. iki A G F almış durumda, yedi A G F almış durumda. Ben de direkt çıkan atlar olmadılar. Altıncı koşu şartlı beş dört yukarı Araplar. Yukarıdaki Kaysbert'e ne söylediysem aynısı burada da geçerli. Kısa vade yedide iki sefer birincilik aldıktan sonra bir alt gruba ağır kilo ile dört yaşında iniyorsan ve A G F çıkar mutlaka bu tip atlar. Bu yanlış kayıttır. Mert Çelik. T J K kaydıdır bu. Yukarıdaki at da T J K'ya kayıtlı. Bu da T J K'ya kayıtlı. Yani gösterip gelmeyecek atlar. İlk ayaktaki de bu da yanlış yerdeler. Dikkat edin bu tip atlara, tek kullanmayın. Kazanır mı? yüzde elli altı öbürü favori. At yarışı yani at gelmez hiçbir şey diyemem. Hiçbir ata at gelmez diyemezsiniz.
Ancak tek kullanmayın yazın ama tek kullanmayın diyebilirim. Burada altı gurbet ateşi mutlak kuponlarınızda olsun. Ya bu at kazanır altı, sürpriz iki görünüyor ilk parıltı, ya da gene Dündarzade'ye yarış kalır. Bu da aynı şekilde altmış buçuk değil yetmiş buçuk kilo olsa dahi bu koşuyu kazanabilir. Ama yanlış yerde, yanlış durumda, kayıtta bu Kaisbergler. Zaten bunlar kısa vadelere kadar, yıl sonuna kadar koşacaklar. Zaten o paraları kazanacaklar. Hedefleri ikisinin de olmayabilir. Önlerinde çok yarış var. Kısa vadelere geldiklerinde bir zaman sonra bunları altmış beş kilo koşar durumda göreceğiz. Kaisberglerin tamamını. Açık yarışlar kapatıldığı için arkadaşlara, Kaisberglere ancak kısa vade koşacaklar. Evet. Yani bu açıklamam üzerine ben gene tek atacağım diyen arkadaşlara tabii ki yani tek atılır, atılır. İtiraz edemem. yedinci koşu kısa vade sekiz. Lion Empire. Bu at kazancı yüksek ve grubu geçen, geçebilen bir safkan. Biraz da üst gruptan geliyor. Kazanabilir. Hani tek olabilir. dört yaşında olmasa da geçen yarışta tek önerdiğim, beni yanıltan, kötü koşan, tekrar iki hafta sonra e, yarışa girecek olan beş buranın sürpriz atıdır. Bu at gruba kilo veren safkandır. dört yaşının ve arasının dezavantajını yaşıyor. dört eksik koşarsa kalan grupta beşi ve biri öneririm rakip yazacak arkadaşlara. Normali dördün yarışı kazanması ve tek olması. Akıncı da burada yüzde kırk bir A G F. Hani çok demeyeyim normal A G F ama rakipleri, geçileceği rakipleri var. Tabii ki kazanabilir. dört eksik koşar. beş geçen gibi kötü koşar. O zaman yarış bire gider. Hatta üç, yani geri planda çıksa da iki. Bunlar da sürpriz yapabilecek potansiyelli safkanlardır. Uzak ihtimalli duruyorlar. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler, her şey olur. Nokta. Olmasını istediğimiz hikaye beş nolu safkanın grubun kaliteli atı görünen beşin iyi koşması, lütfederlerse çıkmaları, yoksa yeni koşup A G F alan galopları iyi dokuz nolu safkan. Bunun da iyi bir koşu çıkartıp kazanmasını bekliyorum. Bu at sahipleri pek dolandırmazlar, çıkartırlar. Atları iyi, iyidir bunların genelde. Ya da keleş ekürüsü gibi. Ee, en azından bunu biraz daha ön plana tutayım. Çok at yazan arkadaşlara. beş dokuz dokuz beş bu hikayede tuttuğum atlar üç, Kalitesinden tercihli start alsa da belki iyi koşar. Bir, yine bakın bir nolu safkan Apranti ile devam ediyorlar. Para topladılar, topladılar. Dönüyorlardı bu arkadaşlar. A G F aldı. Bir nolu safkan da kazanabilir, çıkabilir ve diğerleri tabii. beş koşmadı, dokuz koşmadı, üç koşmadı, biri çıkacak mecburiyetten. Eğer şuradan <laughs> birinciliği feragat etseler, birinci çıkmayacak olsa çok güzel yarış yaparlar. Yani ne yazık ki böyle bizim maidenlarımız. Bir at maiden atıysa maiden kalmaya devam edecek. iki yaşında, üç yaşında, dört yaşına kadar gidiyorlar. dokuzuncu ve son koşu ayarlayalım. Handikap on altı, handikap iki, beş yukarı Araplar. Ya bu şartları mutlak okurum sizlere ki. Yani dediğim gibi atlar şartlara göre öncelikle koşarlar. Sonuçlar buna göre gelir. Bu şart handikap on altı, beş yukarı yaşlı kilo vermiş atları gösterir. iki yaşlı safkan, altı yaşlı safkan kilo vermiş durumda. Ondan önce önereceğim safkan on üç Gece Kralı. Çok iyi bir koşu koşmasını bekliyorum. Hatta tahmin ettiğim gibi galoplarında hakkını verirse bu grubu kolay geçer. Bence grubun üstünde handikap düşürdüler. Yani gerçek gücünün handikapında koşmuyor. Gece Kralı tek dahi olabilir bu grupta. Çok tutuyorum. Eğer sıkıntılarını atamadıysa bu da enseye basacaktır, sonuncu olacaktır. O zaman yerine altı ciğerpare geçer. Dişi safkan orta mesafede. Dediğim gibi yaşlı ve kilo vermiş safkanlar içerisinde en şanslı duran altı nolu safkan. Bu iki attan sonrası tercihen sizlere önereceğim safkanlar. Yani kesinlikle yazalım demeyeceğim ama gene iki Eser Alp, on dört Ozan'ın oğlu. İlk etapta görebildiğim yazılabilir safkanlar. Sonrası tamamen tercih sebebi bir dokuz üç beş on sekiz. Yani direkt önereceğim safkanlar değil, az da olsa ihtimalliler görebildiğim kadarıyla bence tabii. on üç, altı yetebilir altılılara ve her zaman söylediğim gibi kurgularda son ayaklar ne kadar az atla geçilirse kurgular o kadar güzel ve heyecanı o kadar yüksek olur. Son ayağa da kupon getirmenin heyecanını yaşamış oluruz. Tavsiyem de bu yöndedir her zaman için. Burayı kapatırsanız diğer taraflar açıkta kalır. Buraya gelene kadar kasadaki, cebinizdeki bütün parayı alır program. Bu kadar arkadaşlar Kocaeli. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.